TarihPlus.
TarihPlus nokta com'a hoş geldiniz. Bugün sizin için yine çok özel bir inceleme hazırladık. Faslı tarihçi ve akademisyen Abderrahim Benhadda'nın, e, hepimizin yakından tanıdığı İlber Ortaylı'nın o çok ses getiren kitabı Tarihimiz ve Biz üzerine yaptığı okumayı, değerlendirmeyi ele alacağız.
Evet, Benhadda önemli bir isim. Özellikle Osmanlı ve İslam tarihi üzerine çalışmalarıyla biliniyor kendisi.
Tarihplus nokta com.
Doğa'daki Lisansüstü Çalışmalar Enstitüsü'nde profesör.
Peki bugünkü misyonumuz ne diyelim? Aslında Ortaylı'nın Benhadda'nın yorumuyla süzülmüş, hani o alıştığımız, belki de biraz rahatımıza gelen bazı yerleşik Osmanlı ve Türk tarihi kabullerine nasıl meydan okuduğunu görmek.
Aynen öyle. Tarih bilinci olsun, tarihçilik mesleği olsun, Osmanlı'nın genişlemesi, o meşhur gerileme anlatıları, modernleşme, batılılaşma çabaları.
Tarih Plus nokta com.
Hatta kültürel hayatımız, bunlara dair ezber bozan neler söylemiş Ortaylı, Benhadda bize nasıl aktarmış ona bakacağız.
Evet, Benhadda'nın bu okuması, Ortaylı'nın provokatif tezlerini, e, tarih bilinci, tarihçilik zanaatı, Osmanlı genişlemesi, gerileme mitleri, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılların yeniden değerlendirilmesi gibi temel eksenlerde bize sunuyor. Yani bayağı kapsamlı bir bakış.
O zaman hadi başlayalım bu zihin açıcı yolculuğa. Benhadda'nın belirlediği yedi temel eksen üzerinden gidelim diyorum. İlk durak, tarih bilinci ve kimlik meselesi.
Tarih plus nokta com.
Ortaylı, bu tarih bilinci lafının Türkiye'de biraz ım, hafife alındığını, sıkça ama belki de içi boşaltılarak kullanıldığını düşünüyor galiba, değil mi?
Kesinlikle. Ortaylı'ya göre tarih bilinci öyle kolayca edinilecek bir şey değil. Hani bir dersle, bir kitapla hemen olacak iş değil. Bir toplumun zamanla, yüzyıllar içinde ortak değerler etrafında dil, din, toprak gibi kenetlenmesiyle oluşan bir şey.
Uzun bir süreç yani.
Çok uzun bir süreç. İşte Ortaylı'nın eleştirdiği temel yanılgılardan biri, Benhadda'nın aktardığına göre Türk tarihini sanki Cumhuriyet'le başlatma eğilimi. Bu diyor, kimliğin ve o ortak bilincin asıl yoğrulduğu, şekillendiği o koca yedi yüz yıllık Osmanlı geçmişini, o devasa birikimi görmezden gelmek demek.
Yani bir kopukluk yaratıyor.
Aynen. Hatta ilginç bir detay da veriyor. Bugün kullandığımız Türkiye isminin bile bu coğrafyaya dışarıdan, yani bölgeye hakim olan ulusa göre verildiğini belirtiyor.
Coğrafya ve kimlik arasındaki o karmaşık tarihsel ilişkiye dikkat çekiyor.
Bu önemli bir başlangıç noktası. Peki tarih bilincinden sonra işin mutfağına, yani tarihçiliğin kendisine gelelim. Ortaylı'nın dil bilgisi vurgusu çok net. Hatta Osmanlıca bilmeyen tarihçiye amatör demesi. Bu biraz sert bir ifade değil mi?
Sert ama Ortaylı bu konuda bayağı net görünüyor Benhadda'nın aktardığı kadarıyla.
Tarihplus nokta com.
Şöyle bir mantık kuruyor, düşünün, Bizans tarihi çalışan biri Yunanca bilmesi olur mu?
Olmaz tabii.
İşte aynı şekilde Osmanlı tarihi çalışıyorsan Osmanlı Türkçesini bilmek zorundasın diyor. Bu olmadan yapılan iş ne kadar iyi niyetli de olsa amatör kalır diyor. Ve ekliyor, sadece bizim arşivler yetmez.
Hı hı.
Venedik, Ceneviz gibi Osmanlı ile ilişkisi olmuş yerlerin arşivlerine de bakmak şart. Dış kaynaklar yani. Hatta çarpıcı bir örnek veriyor. En iyi Dede Korkut Nüshası nerede bulunmuş?
Vatikan'da.
Aa, ilginç. Bu bile tek başına dış kaynakların önemini gösteriyor diyor. Çağdaş Türk tarihçiliğine yönelik eleştirileri de var tabii. Genel bir tarihsel kültür zayıflığı ve metodoloji, yani yöntem eksikliği görüyor.
Mesela?
Mesela bin dokuz yüz on beş olayları gibi hassas konularda karşılaştırmalı tarih yönteminin gerekliliğini vurguluyor. Yani başka ülkeler benzer süreçleri nasıl yaşamış, onlara bakmak lazım diyor. Benhadda'nın aktardığına göre Ortaylı, bu bin dokuz yüz on beş olayları konusunda soykırım ve katliam arasındaki farka dikkat çekiyor.
Evet, bu önemli bir ayrım.
Ve tarihin işte Avrupa Birliği üyeliği gibi güncel siyasi pazarlıkların konusu yapılmasına karşı çıkıyor.
Tarihplus nokta com.
Ortaylı'nın tezi şu, o dönem Osmanlı'da hani on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sındaki Yahudi karşıtı literatür gibi yaygın, sistematik bir nefret söylemi ve soykırımı planlayacak özel bir idari yapı yoktu diyor.
Anladım, altyapısal bir eksiklikten bahsediyor.
Evet. Ama şunu da ekliyor ki bu da önemli, hem suçlayanların hem de Osmanlı'yı savunanların çoğu aslında Osmanlı arşivlerini yeterince bilmiyor. Bu da konunun sağlıklı tartışılmasını engelliyor diyor. Tekrar vurgulayalım, bunlar Ortaylı'nın Benhadda tarafından aktarılan görüşleri, biz burada sadece aktarıyoruz.
Tabii bu önemli bir not. Peki bu tarihçilik tartışması bizi nereye götürüyor? İmparatorluğun kendisine, genişlemesine. Ortaylı, yaygın kanının aksine ilk fetih yönünün Anadolu değil Avrupa, yani Rumeli olduğunu söylüyor. Bu da bize genişleme ve merkez çevre konusuna getiriyor. Bu Avrupa önceliği ne anlama geliyor tam olarak?
Evet, bu standart anlatıdan biraz farklı bir vurgu. Ortaylı diyor ki Osmanlı başlangıçta yüzünü Balkanlara döndü, Anadolu beylikleriyle ilgilenmesi daha sonraki iş. Özellikle bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra, o büyük travmadan sonra ve Fatih ile Yavuz dönemlerinde Anadolu'ya daha çok yöneldi diyor.
Tarihplus nokta com.
Peki neden Avrupa önce?
Aynen, bir altyapı imparatorluğu. Mesela Yavuz'un Mısır seferindeki başarısı sadece askeri değil, coğrafyayı çok iyi bilmesi, lojistiği iyi planlamasıyla da ilgiliydi diyor. Ve Bulgar tarihçi Nikolay Todorov'a atıfla ilginç bir karşıtlık kuruyor. Rumeli'ye yapılan o yoğun yatırımlar, köprüler, yollar, tarım vesaire ile Anadolu'nun on dokuzuncu yüzyıla kadar süren göreceli geri kalmışlığı arasındaki farka dikkat çekiyor.
Yani Merkez Rumeli, çevre Anadolu gibi bir durum mu var?
E, biraz öyle bir tablo çiziyor. İmparatorluğun kalbi Rumeli'de atarken Anadolu biraz daha kenarda kalmış gibi. Bu da düşündürücü tabii.
Gerçekten öyle. Peki ya o çok popüler gerileme ve çöküş anlatıları? Hani hep denir ya, kadınlar saltanatı yüzünden, işte küçük padişahlar yüzünden battık. Ortaylı bu kolay açıklamalara nasıl bakıyor?
Ortaylı, Benhadda'nın yorumuyla bunlara kolaycılık, hatta tarih yazımında saflık diyor. Yani koca bir imparatorluğun yüzyıllara yayılan karmaşık sürecini tek bir şeye, mesela saraydaki kadınlara ya da padişahın yaşına bağlamak, tarihi aşırı basitleştirmek olur diyor.
Yani bunlar sebep değil, belki sonuç ya da belirti mi?
Belki öyle. Tabii ki bu olaylar yaşandı, saray entrikaları oldu ama bunlar tek başına gerilemeyi açıklamaz. Aynı şekilde suçu sürekli devşirmelere veya yeniçerilere atan anlatıları da eleştiriyor. Özellikle devşirme suçlamasının anakronik olduğunu söylüyor.
Anakronik, yani zamansal olarak yanlış mı?
TarihPlus nokta com. Evet, yani kendi zamanının koşullarını göz ardı eden geriye dönük bir yargılama. Çünkü diyor, devşirme sistemi zaten on yedinci yüzyılda büyük ölçüde değişmiş, önemini yitirmiş. Asker kaynağı artık daha çok Anadolu'dan. E sen kalkıp on sekiz on dokuzuncu yüzyıl sorunlarını yüzlerce yıl önceki devşirme sistemine bağlarsan olmaz, mantıksız diyor.
Anladım. Kolay suçlu bulma eğilimi yani. Peki ya değişim, ıslahatlar, reformlar, beşinci eksene geldik, modernleşme ve batılılaşma. Ortaylı Osmanlı modernleşmesini sadece bilim için değil, dünya tarihi için de önemli görüyor sanırım. Batı kurumlarını alarak hayatta kalmaya çalışan ilk İslami imparatorluk örneği demesi. Neden bu kadar kritik?
Evet, meseleyi küresel bir bağlama oturtuyor. Osmanlı modernleşmesinin bir anda olmadığını, kademeli ilerlediğini söylüyor. Önce en acil yer, yani ordu. Sonra idari yapı, bakanlıklar kuruluyor ama bunu yaparken eski Osmanlı geleneğinden de yararlanılıyor. Tamamen kopya değil.
Hı hı.
Sonra toplum, kızların eğitimi gibi adımlar atılıyor ki bu o dönem için devrimsel bir şey. Dil sadeleşiyor, Cevdet Paşa gibi isimler öncü oluyor. Ekonomi. İşte Ankara'ya demiryolu geliyor, mühendislik okulları açılıyor, tarımda kendine yeterlilik hedefleniyor.
Basının rolü de çok önemli.
Nasıl bir rol?
Gazeteler sadece haber vermiyor, ansiklopedi gibi bilgi yayıyor. Kıraathaneler birer okul gibi, insanlar toplanıp gazete okuyor, tartışıyor, bir kamusal alan oluşuyor.
Peki batılılaşma bunun neresinde? Sadece kurum almak mı?
Hayır, Ortaylı'ya göre daha derin, bir zihinsel kültürel açılım. Bu da ihtiyaçlardan doğuyor. Askeri ihtiyaçlar, üçüncü Selim reformları gibi, ticari ihtiyaçlar, Batı kanunlarını uyarlama zorunluluğu ve tabii felsefe edebiyat çevirileriyle yeni fikirlere açılma. Zihinsel değişim roman ve gazeteyle olur diyor.
Rusya ve Japonya ile karşılaştırması da ilginç. Benzerlikler, farklılıklar.
Evet, benzerlikler var. Sürecin erken başlaması, Galatasaray gibi okullarda yetişen Batı eğitimli kadrolar, Baron de Tott gibi yabancı uzmanlar. Farklılıklar da var. Bizde süreç daha az çatışmalı geçmiş mesela Rusya'ya göre. Daha az ideolojik. Toplum hem batıya açılmış hem geleneğe tutunmuş. İlginç bir ikilik var.
Zayıf yönler ne peki?
Medreselerin potansiyelinden yararlanılamaması ve reformların ekonomiye, sanayi ve tarıma beklenen büyük etkiyi yapamaması. Alman etkisi de karmaşık. İyi yanları da var, kötü yanları da. Kötü danışmanlar gelmiş ama demiryolu projesi kusurlarına rağmen tarımı canlandırmış mesela.
Bu reformların yaşandığı yüzyıllara, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllara bakışımız da genelde biraz karamsar. on sekizinci yüzyıl kayıp, on dokuzuncu yüzyıl hasta adam. Ortaylı buna da itiraz ediyor anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? on sekizinci yüzyıl sadece kayıp değil diyor. Evet, Karlofça sonrası yeni bir gerçeklik var. Artık Avrupa karşısında eski güç yok. Kapitülasyonlar artık dayatılıyor. Mali yapı değişiyor, sancılı bir merkeziyetçiliğe geçiş var. Yani bir uyum ve arayış dönemi.
Peki ya on dokuzuncu yüzyıl? O hasta adam yakıştırması?
Ortaylı diyor ki, evet, toprak kayıpları çok büyük ama aynı zamanda modern devletin ve toplumun temelleri de bu yüzyılda atılıyor. Bürokrasi, eğitim, ordu. Çok köklü bir dönüşüm çağı. Yani gerileme etiketi yetersiz kalıyor bu büyük değişimi açıklamaya.
Batılı seyyahların yazdıkları için de ilginç bir şey söylüyor, ön yargılı olsalar da önemli diyor.
Evet, ön yargılı olabilirler ama toplumu iyi biliyorlardı diyor. Onların yazdıklarının çevrilip incelenmesi tarihçiliğimizi zenginleştirir savunusu var. Yani eleştirel okumayla her kaynaktan faydalanılabilir.
Çok ilginç bir bakış açısı. Peki son olarak yedinci eksene, kültürel tarihe gelelim. Bütün bu değişimler kültürel hayata nasıl yansımış? Tarihi roman, tiyatro, müzecilik, Ortaylı ne diyor bu konularda?
Ortaylı bizde tarihi romanın hem geç başladığını hem de yeterince çeşitlenip derinleşemediğini söylüyor.
Kemal Tahir'in Devlet Anası gibi önemli eserler var ama onlar bile yeterince eleştirilmiyor, neredeyse kutsal metin gibi görülüyor diyor.
Tiyatroda mı zayıf?
Tarihten beslenen tiyatroda sınırlı diyor. Ama Reşat Nuri'nin Yaprak Dökümü oyununu çok önemsiyor. Çünkü batılılaşmanın aile üzerindeki etkisini, o kültürel çatışmayı ilk kez cesurca işleyen örneklerden biri. Tarihi kurguyla ilgili de iki ilkesi var. Yazar tarihe sadık kalmalı ama birebir uymak zorunda değil, yeter ki çarpıtmasın. Ve iyi kurgu için sağlam akademik araştırma şart.
Edebiyatçı, tarihçi işbirliği gibi yani.
Tarihplus nokta com. Aynen. Müzecilik konusundaysa ilginç bir tespiti var. Bu işin kökeni Fatih'e kadar gidiyor diyor. Fatih bilinçli eser toplamış. Sonra ilgi azalmış ama on dokuzuncu yüzyılda batılılaşmayla yeniden canlanmış. Cumhuriyet döneminde kimlik inşası aracı olmuş ama yoksulluk yüzünden pek çok eser yurt dışına gitmiş.
Matbaa peki? Onun etkisi?
Matbaayı doğrudan Latin harflerine geçişle bağlıyor. Amaç sadece okuryazarlığı artmak değil, matbaayla ucuz baskı yapıp İstanbul Türkçesini yaymak ve aydınlanmayı hızlandırmak. Ama şunu da ekliyor, matbaa gelse de el yazması geleneği ve kıraathane kültürü, yani o sözlü okuma kültürü bir süre daha devam etmiş.
Tüm bu eksenleri dolaştıktan sonra Ortaylı'nın Benhadda aracılığıyla bize sürekli söylediği bir şey var gibi hissediyorum. Şu yerleşik, rahat kalıpları bir sorgulayın. Tek bir kaynağa, tek bir bakışa takılıp kalmayın.
Kesinlikle eleştirel olun, farklı kaynaklara bakın, hem yerli hem yabancı, hem öven hem yeren, hepsine mesafeli ve sorgulayıcı yaklaşın diyor adeta.
Tam da bu noktadan hareketle dinleyicilerimize bir soruyla bitirelim o zaman. Böyle titiz, çok yönlü, eleştirel bir tarih okuması, hani çok iyi bildiğinizi sandığınız bir döneme veya olaya bakışınızı sizce nasıl değiştirirdi?
Tarihplus nokta com. Ya da Ortaylı'nın tarihin nasıl kolayca basitleştirilebildiğine veya araçsallaştırılabildiğine dair uyarılarını düşünürsek, hani şu gerileme kalıbı veya bin dokuz yüz on beş tartışmaları gibi, bugün önümüze sunulan tarihsel bilgileri, anlatıları nasıl daha dikkatli, daha eleştirel bir süzgeçten geçirebiliriz? Belki bu sorular üzerine biraz kafa yormak hepimize iyi gelir.
Bugün İlber Ortaylı'nın Tarihimiz ve Biz kitabı da Faslı tarihçi Abderrahim Benhadda'nın merceğinden baktık. Ortaylı'nın Benhadda'nın yorumuyla bizi Osmanlı ve Türk tarihine dair o bildik, belki de biraz tembelce kabullendiğimiz yargıların ötesine geçmeye, daha derin, daha katmanlı ve evet, daha sorgulayıcı bir bakışa çağırdığını gördük.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Umarız bu farklı bakış açıları sizlerin kendi tarih okumalarınıza da yeni ufuklar açmıştır.
Tarihplus nokta com adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yeni içeriklerimizden, bu tür incelemelerden anında haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve tabii bu sohbet hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
TarihPlus.